Resûl-i Ekrem'in soyunun şerefi. Nebi-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem soyunun şerefi, memleketinin ve büyüdüğü yerin değeri son derece açıktır. Çünkü o, Haşim oğullarının en seçkinidir. Kureyş'in özü, baba, anne ve soy bakımından en şereflisidir. O, hem Allah'ın hem de Allah'ın kullarının en çok değer verdiği Mekke-i Mükerreme'nin halkındandır. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben devirden devire ve aileden aileye süzülerek Adem oğulları soyunun en temizlerinin birinden diğerine intikal ettirildim. Sonunda içinde bulunduğum Haşimi soyundan dünyaya geldim. Buhari. Hazreti Abbas'ın radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem şöyle buyurdu. Allahu Teala mahlukatı yarattı ve beni o mahlukatın en hayırlısı olan insanoğlundan, insanoğlunun da en hayırlı soyundan yarattı. Sonra insanları kabilelere ayırdı. Beni en hayırlı kabilenin, Kureyş'in içinde yarattı. Sonra onları ailelere ayırdı. Beni en hayırlı aile, Beni Haşim içinde yarattı. Ben insanların şahsen ve aile bakımından en hayırlısıyım. Tirmizi. Ashab-ı kiramdan Vasile bin Eska radıyallahu anh, Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Allahu Teala İbrahim oğullarından İsmail'i, İsmail oğullarından Beni Kinane'yi, Beni Kinane'den Kureyş'i, Kureyş'ten Beni Haşim'i, Beni Haşim'den de beni seçti. Abdullah İbni Ömer rahmetullahi aleyhin rivayetine göre Resulullah şöyle buyurdu. Allah mahlukatı yarattı. Onların arasından insanoğlunu seçti. İnsanoğlunun arasından Arapları seçti. Arapların arasından Kureyş'i seçti. Kureyş'ten Beni Haşim'i seçti. Beni Haşim'den de beni seçti. Ben hep seçilerek geldim. Şuna dikkat ediniz. Arap'ı seven, beni sevdiği için sever. Arap'tan nefret eden, bana buğz ettiği için nefret eder. Kadı İyaz, Şifa-i Şerif, Cilt 1, sayfa 196-198, 2 Şubat Mevlana Takvimi.